Nezaket ve zarafet konusunu düşündüğümde nezaket aslında insanın söz, tavır ve davranışlarındaki incelikler eee, ve naifliklerdir. Dünyada insan ilişkilerinde şiddetli bir hoyratlaşma var maalesef. Kabalık var. Ötekini düşünmeme, önemsememe, onu itibara almama var. Önce ben deme, trafikte yol vermeme, arabayı üzerine üzerine kırma, kaba davranışlar. Etrafımızdaki insanların nazik olması, ince olması, ben inanıyorum ki o günümüzün moralini ve motivasyonunu çok ciddi şekilde etkiliyor. O günümüzü mamur ediyor veya o günümüzü berbat ediyor. Bir insanın size ters ters bakması veya imalı bir laf sokması bile bizim bütün günümüzün kötü geçmesine sebep olabiliyor. Çünkü insan insanın e, aynasıdır ve insan insan insanın acısını ancak bir insan dindirebilir. Mesela bir örnek vereyim buna. Siz bir A V M'ye gidiyorsunuz ve orada çekilerek açılan kapılar var. Kapıdan geçerken arkadan birisi geliyorsa kapıyı tutarsın ve o da kapıdan geçebilsin diye bekletirsin. Ve o insan e, memnun olur bu durumdan. E, değer verildiğini hisseder, sevinir. Ama bazıları var ki pat diye kapıyı bırakıyor ve arkadakinin neredeyse suratına çarpıyor. Bu çok ayıp bir şeydir. Açılan bir kapının sonraki insanın geçeceği kadar tutulması gerekiyor. Bu bir görgüdür, bu bir inceliktir. Ee, ben lisedeyken e, bazı arkadaşlar vardı, ayağıyla böyle kapıya, o sınıfın kapısına pat diye vurarak girirlerdi. Kapı kolunu böyle kırarak çekerlerdi. Yani bir kabalık var, bir hoyratlaşma var ve bunlar belirtileri. İnsanın e, içindeki kabalık, sertlik ister istemez davranışlarına da yansıyor. Bardağın içinde ne varsa dışına da o taşıyor. E, mesela trafikte e, ara yoldan ana yola girmeniz gerekiyor ama size yol verilmiyor. Hatta gaza basıyor, sıkıştırıyor seni geçememen için. Yani böyle şeylere maruz kaldığı zaman insan e, canı sıkılıyor, insan olarak sayılmamış hissediyorsunuz kendinizi. Değersiz hissedebiliyorsunuz ve bütün gününüz kötü geçebiliyor. Veya tam tersi, moraliniz bozukken birisi bir anda size hal hatır soruyor, selam veriyor, gülümsüyor. E, tekeriniz patlamış, gelip size yardım ediyor. Bu da size hayat veriyor, iyi hissettiriyor. Nezaket ve kibarlık olmazsa biz bu hayatı yaşayamayız. Bu hayat çekilmez olur.
Nezaket ve incelik bir başkasını düşünmek demektir bence. Ee, ona karşı cömertçe verebilmek demektir. Kendi benliğini o an için silebilmek ve ona öncelik verebilmenin Türkçe karşılığı incelik ve naziklik. İlla bu büyük şeyler de olması şart değil ki. Bir tebessüm de nezakettir. Hal hatır sormak da nezakettir. Yanından geçen bir çöpçüye, bir işçiye kolay gelsin, günün iyi geçsin demek de nezakettir. Ee, size paket getirmiş olan bir kuryeye e, buraya kadar yol, yoruldun çok teşekkür ederim deyip bir bahşiş vermek de bir nezakettir. Nezaket e, hiç karşılık beklemeden bir iyilik yapmaktır. Nezaket aynı zamanda dürüst iltifatlarda bulunmaktır karşındakine. Nezaket e, karşındakini, insanı bir et kemik görmemek, bir kadavra olarak görmeyip onun gerçek kimliği olan Hazreti insan olarak bilmek ve orada hakka saygınlık göstermek aslında. Nezaket, incelik, kibarlık insana hak ettiği saygınlığı, hak ettiği haysiyeti bilerek ona göre davranmaktır. Yani insana bir başkası, bir öteki, benim dışımdaki bir varlık olarak değil de bir dost varlık, bir kardeş varlık olarak görüp öyle davranmaktır. Zaten böyle gördüğü zaman insan nazik olabilir. Bu kulların birbiri üzerindeki bir hakkıdır ve halk birbirinden razı olursa hak da onlardan razı olur. Bazı insanlar vardır, onlardan vicdan, merhamet, nezaket bekleyemeyiz. Onlar için dünya rekabet yeridir. Kimin gücü kime yeterse yeridir. Bunlar derler ki e, kainatta en güçlü olan ayakta kalır. En hoyrat olan, başkasını ezen, gücü elinde bulunduran, bencil olan ayakta kalır. Fakat bu tez çürük. Biyoloji bile bize gösteriyor ki tarihte en güçlü organizmalardan birisi olan dinozorlar tarihten silinmiştir. Dinozorların nesli tükenmiştir. E, kim ayakta kaldı? En nazik olan ayakta kaldı. Birbiriyle yardımlaşan ayakta kaldı. Bugün biyolojinin paradigmasının yeniden düşünmesi gereken şeyler var. Arılar mesela işbirliği içinde çalışır, disiplin içinde çalışır ve arı gibi e, bir varlık e, bal gibi insanlara şifa ve büyük bir e, nimet olan balı bir araya getirir. Arıda bu vardır, işbirliği vardır, naziktir. Konduğu dalı, konduğu çiçeği kırıp hoyrat davranmaz. Sadece dokunur arı. Ki, kibardır. En güçlü olanın ayakta kalması değil, en çok ilişki içine giren, işbirliği yapan ve yardımlaşan en nazik olan organizmalar ayakta kalıyor. Kötülüğün bu kadar kol gezdiği bir dünyada, bu dünyanın nezakete ihtiyacı var, iyiliğe ihtiyacı var. İnsanlara sıkıntı yerine rahatlık ve huzur verebiliriz.
Nezaket nasıl öğrenilir diye kendime sorduğum zaman bir kere nezaket sözle öğretilmez ve öğrenilmez bence. Nezaket nazik anne babanın, nazik çevrendeki insanların ince davranışlarıyla öğrenilir. Yaşatılarak ve yaşanarak öğrenilir. Çocuğuna nazik ol, kırıcı ol, kırıcı olma, nazik ol demek o çocuk için bir anlam ifade etmiyor ki. Biz ne kadar naziyiz, çocuk ona bakıyor. Biz insanlara kaba saba davranıyorsak, insan yerine koymuyorsak çocuğumuz bizden bunu öğreniyor. Sigara içme deyip sigara içiyorsak çocuk bunu öğreniyor. Zerafet ve nezaket kurallarına riayet ederek bizler yeniden birbirine tutkun, birbirine destek olan, birbirinin kuyusunu kazmayan toplumlar haline gelebiliriz diye düşünüyorum. Farklı görüşlerde de olsak birbirimize saygı göstererek, birbirimizi incitmeyerek de yaşayabiliriz. Aşık der incitenden, incitme incitenden, kemalde noksan imiş inciten incinenden diyor. Nezaket her zaman, her koşulda avantajdır. Hiçbir ince davranış yok ki bize bumerang gibi dönüp geri gelmesin. Bazen yaptığımız zarif ve nazik davranışlar, iyilikler bizi iki sene sonra bulur, üç sene sonra bulur ama mutlaka bulur. Ben bunları önce kendi nefsime söylüyorum tabii ki. Kendimi çok kaba buluyorum. Nezaketi öğrenmem lazım. Kendimi zorlamam lazım. Nazik olmaya, kibar ve ince davranmaya zorlamam lazım. Yemek yedim, yemek yedim diyelim. O yemeği önüme getirene teşekkür etmeliyim, takdir etmeliyim. O yemeği bana nasip eden yüce yaratıcıya şükretmeliyim. Bunlar hep nezaket olursa olacak şeyler. Her şeyde nezaket kuralı vardır ya. Telefon açarken birisine e, merhaba, müsait misin önce demek ve telefonu kapatırken önce onun kapatmasını beklemek. Hemen suratına pat diye kapatmamak, o kapat, onun kapatmasını beklemek. Bunlar hep nezaket. Gecenin on, on ikisinde temizlik yapıyoruz mesela, gürültü yapıyoruz. Ama alt kattaki komşuyu düşünmüyoruz. Hastası olabilir veya ertesi gün önemli bir toplantısı olabilir veya halıları balkondan aşağı çırpıyoruz. Bütün pislik komşunun balkonuna gidiyor. Ya da kapıda çöp biriktirerek o insanlara eziyet verebiliyoruz. Bunlar hoyratlıktır, kabalıktır ve düşüncesizliktir. Herkes bombası çekilmiş pim gibi. Herkeste bir surat asıklığı var, herkeste bir e, ciddiyet, böyle bir resmiyet. Yani ne oluyoruz kardeşim ya? Birazcık e, birbirimize gülümsemenin, birbirimize tebessüm etmenin, birbirimizle dertleşmeye, yardımlaşmaya, sohbet etmeye ihtiyacımız var. İnsanın eli ayağı, sağı solu kibarlaşmayan bir insanın ruhu da incelmiyor. Kalbi de kapı- katılaşıyor. Zarif bir ruh, zarif hal ve hareketlerden doğuyor. Bazı hassas ruh, ruhlu insanlar Gece on ikiden sonra lavaboya girince sifona bile basmazlarmış. Birisinin uykusu bunu bozmayayım diye. Sırada beklemeyip insanların önüne geçmek, abartı egzoz ile trafikte dolaşıp insanlara gece gece ses gürültü yapmak, yüksek sesle müzik dinlemek, bütün bunlar nezaket karşıtı şeylerdir ve içinde yaşadığımız toplumu çirkinleştiren, kalbimizi kirleten şeylerdir. Kalp çirkinliği diye bir şey var ve bu insanın yüzüne de yansıyor, davranışlarına da yansıyor. Aslında cesur da olmak zorundayız. Bir insan benim gözümün önünde yere tükürüyorsa, bir insan benim gözümün önünde, onu uyarmak benim görevim. Sen kirletemezsin kardeşim benim yaşadığım şehri. Oradan geçen bir çocuk, bir hayvan senin o tükürüğünden dolayı hastalanabilir. Belediyeler de bu konuda gerekli yaptırımı yapmıyorlar. Çevreyi kirletene, çöp atana zabıtalar para cezası vermeli, denetimler artmalı. Sözde ceza var ama görmezden geliniyor. Bazı belediyeler zabıtalara talimat vermiş, e, bazı belediyeler gerçekten talimat vermişler, görüyorum. Sıkı denetim yapıyorlar, ceza kesiyorlar. Bu o ilçeler pırıl pırıl, sokaklar temiz. Polis bile geçen gördüm içtiği sigarayı camdan aşağı atıyor ya gözümün önünde. Bir şey olmaz deyip önemsemediğimiz şeyler bizim içimizi de dışımızı da kirletiyor. Bu kadar bozuk mimari, bu kadar çarpık kentleşme, kaldırımların böyle olması, yollarımızın e, yollarımızın bu kadar e, düzgün olmaması, yani Avrupa'daki yollara bakın, bizim sokaklara bakalım yani. Hep bizim içimizdeki e, içimizin dışımıza yansıması aslında. İçte ne varsa dışa da o yansıyor. Bu şehirde yalnız yaşamıyoruz ve yalnız yapamayız. Tabii bazı insanların bu davranışlarının altında çok ağır travmalar yaşaması var. Sevgi görmemesi, ezilip aşağılanmış bir hayat yaşaması var. Bu insanlar sağlıklı bir psikolojiye sahip olmadığı için sağa sola saldırabiliyorlar, zarar verebiliyorlar, hoyrat olabiliyorlar. İnsanlara, yaşadıkları şehre kötü davranarak, dünyaya kötü davranarak güvensizliklerini, içlerindeki o çığlığı ortaya çıkar çıkarıyorlar. Onları iyileştirmenin yolu da aslında yine nezaket ve yine zarafet. Kur'an-ı Kerim'de Firavun'a, Hazreti Musa'ya diyor ki, e, deniyor ki Firavun'a yumuşak söz söyle e, ki o etkilenip e, dönüşebilir. Etkilenip e, kalbi yumuşayabilir diyor. Ayettir bu söylediğim şey. E, böyle kaba saba e, zorba bir insana ancak ısrarlı bir nezakete ve koşulsuz bir iyiliğe muhatap ederek, tünelin ucunda bir ışık göstererek o insanı şifalandırabiliriz ve o insanı dönüştürebiliriz. Dünyanın hep e, onlara acımasız davrandığı, güvensiz bir yer olduğu fikrinden arındırabiliriz. Bir firavunun gözünde bile, gözünün içinde bile bir masumiyet var. Dünya, dünyanın onlara acımasız davrandığı, dünyanın onlara kötü davrandığı, e, yaşadıkları ağır travmaların karşılığında nezaket ve zarafet, iyilik gördükleri zaman o insanlar dönüşebilirler.
Onlara ısrarlı merhameti, nezaketi, yumuşak davranmayı sürdürmek lazım. Bazı insanlar da böyle iyileşecekler. Yapacak bir şey yok. Nezaket o an benliğimizi geri çekmektir. O an cömert olabilmektir. O an verebilmektir. İnsanın kendi benliğini geri çekmesi gerçekten büyük bir olgunluk. Olmamış insanlar benliklerini başkalarına dayatırlar. Ham adam maddi varlıkla, şan şöhretle övünür. Ham adam, olmamış adam hükmedici davranır. Ee, ve bu maalesef bun- bunların büyük çoğunluğu da Müslümanlardan çıkıyor, bizlerden çıkıyor. Dünyayı dolaştığımız zaman en kaba insanları Müslümanlardan buluyoruz. Kaba, davranışı kaba, konuşması kaba, insanlarla ilişkileri kaba, umursamıyor. Ee, kibar insanlara bakıyorsun, o da inanmayanlardan veya farklı inanışlardan insanlardan bulunuyor. Bu nasıl oluyor ya? Bu İslamiyet'e uyar mı? Peygamber öyle mi yaşadı? Yani kaba olun mu dedi, sert olun mu dedi. Dünyanın en zarif, en nazik insanı Müslüman olmalı. Onu kimse geçememeli, hiç kimse. Ancak bir başka Müslüman geçebilmeli. Düşünsenize Allah e, bize kaba davransa ne yaparız? Biz insanlara kaba davranıyoruz ama Allah'a Allah'ım bana kibar davran diyoruz. İnsanları affetmiyoruz ama Allah'ım beni affet diyoruz. İnsanlara merhamet etmiyoruz ama Allah'ım bana merhamet et diyoruz. Bu bir zıtlık değil midir? Allah'tan ne istiyorsak onları yapmalıyız bence. Ee, sen onları yapmalısın ki sana da olsun olsun. Kur'an peygamberin örnekliğini yumuşaklık üzerinden anlatıyor. Ali İmran suresinin yüz elli dokuzuncu ayeti var. Orada diyor ki mesela sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer katı yürekli, kaba bir kimse olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi. Bu ayet bile Müslümanın kaba, kaba olamayacağını tek başına ispatlar. Kabalık insanları etrafımızdan uzaklaştırır. Yumuşaklık insanların kalbini de yumuşatır. Peygamberlerin yöntemi bu. Peygamberler kimseyi incitmezdi. Birisi e, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı omzundan sertçe çektiğinde bile yumuşak cevap veriyor. Çocuklara selam veriyor, hayvanlara merhamet ediyor, aç olanı doyuruyor, kırgın olanı onarıyor. Hatta kendisine kötülük edene bile kabalık yapmıyor. E, Peygamberi birisi e, omzundan sertçe çekiyor. O kadar sert çekiyor ki Efendimizin üstünde kaba kumaş e, omzunu acıtıyor, iz bırakıyor hatta. Ee, ey Muhammed diyor, Allah'ın sana verdiği maldan bana da ver diyor. O kadar hoyrat, o kadar kaba adam yani. Omzunu düşünsenize, omzundan sertçe çekiyor. E, kaba bir şekilde para istiyor. E, bu ha- olay hadislerde var. E, elbisesini şiddetli bir şekilde o- çıkarıyor. Peygamberimizin omzu acıyor yani ve para istiyor, mal istiyor ondan. Ve ona <laughs> Gülümsüyor Peygamber Aleyhisselam ve ona mal verilmesini emrediyor. Kabalığa kabalıkla karşılık vermiyor. Neden omzuma bu şekilde vurdun demiyor. Muhatabına e, tepkisel tavır, tavır vermiyor. Gülümsüyor. O, bu onun sabrının olgunluğunu gösteriyor işte. İstediğini de adama veriyor. Yani e, nezaket bize e, hem dünyamızı hem ahiretimizi mamur eder. İnsanların kalbini yumuşatır. E, nezaket ve zarafet her koşulda bize kazandırır. Hiçbir zaman e, kaybetmeyiz diye düşünüyorum. E, inş- inşallah e, elimiz, ayağımız, e, davranışlarımız nazikleşir, incelir. E, böylelikle bu bizim ruhumuza da kalbimize de e, sirayet eder. E, kalbimizdeki e, anlayışlar, kalbimizdeki hikmetler oluşur. Kalbimizdeki katılıklar gider. Nezaket ve incelik e, insanın ruhunu da inceltir, hafifletir ve daha e, kaliteli, daha e, iyi insanlar olmamızı e, sağlayacaktır. İnsanlar arasındaki ilişkileri kuvvetlendirecektir, şifalandıracaktır diye düşünüyorum. Bu konudaki düşüncelerim bu şekilde. E, teşekkür ediyorum.